Canva yapay zekası kullanılarak metinden görseller nasıl oluşturulur? Öncelikle hangi tasarım türünde tasarım yapmak istiyorsanız bir yeni bir tasarım dosyası açabilirsiniz. Ben şimdi bir Instagram gönderisi açacağım. Tüm formatlarda, tüm dosya türlerinde bu özelliği kullanabilirsiniz. Tasarımımızı açtığımızda bakın sol tarafta bileşenler kısmında kendi görselinizi oluşturun isminde bir alan var. Bu alanı tıkladığımızda çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi bize metin yazacak bir alan veriyor. Üst tarafta görseller, bir daha görseller ve videolar var. Bu şu üç farklılığı gösteriyor. Birinci görsellerde sulu boya, anime, film fotoğrafları gibi fotoğraflar üretebilirsiniz. İkinci görseller, grafikler yazan kısımda ise grafikler, vektörler, çizimler üretebilirsiniz. Üçüncü kısım ise videolar oluşturabileceğiniz, metinden videolar oluşturabileceğiniz kısım. Görselinizi oluşturmak için metin yazacağınız yere en az beş kelime kullanarak bir tanım yazmanız lazım. Uzayda bisiklet süren kırmızı başlıklı kız. Normalde prompt yazarken oluşturmak istediğiniz görselin tarzının ne olacağından, açısından vesaire bahsetmeniz lazım. Ne kadar detaylı yazarsanız o kadar iyi sonuçlara ulaşırsınız. Basit bir prompt yazdığınız zaman istediğiniz sonuca direkt ulaşamayabilirsiniz. Ama Canva burada bakın alt tarafta stiller, en boy oranı gibi seçeneklerle bu prompt sürecini biraz daha kolaylaştırmış. Uzayda bisiklet süren kırmızı başlıklı kız görselini rüya gibi, yani fantastik bir görsel olarak üretmek çok daha mantıklı olacaktır. Ya da sulu boya gibi bir görsel üretmek çok daha mantıklı olacaktır. Diğerleri de çalışır ama yazdığınız promptun sonucunu almak için tarzı da düşünmeniz lazım. Alt tarafta peki bu görsel hangi boyutlarda olacak? Yatay mı olacak, dikey mi olacak yoksa kare mi olacak? Bunu seçebilirsiniz. Rüya gibi stilini seçtim. Yatay bir görsel oluşturmasını istedim ve görseli oluştur dedim. Ayda beş yüz tane görsel üretebilirsiniz. Ücretsiz versiyonda bu sayılar tabii ki değişebilir ama şu an için ayda elli tane ücretsiz görsel üretebilirsiniz efendim. Gördüğünüz gibi bana dört tane farklı versiyon sundu. Bunlardan dilediğimi tıklayarak tasarıma ekleyebilirim. Oldukça yüksek çözünürlüklü görüntüler bunlar. Aşağı tarafta bitti mi bitmedi, istediğiniz gibi olmadıysa eğer aşağı taraftan promptunuzu düzenleyerek, yani yazdığınız metni düzenleyerek, ona yeni özellikler ekleyerek, mesela kırmızı başlıklı kızın ayakkabısının mavi olmasını istiyorsanız buraya mavi ayakkabı diye yeni bir kelime, sıfat ekleyerek görselinizi düzenleyebilirsiniz. Dört tanesinden dilediğinizi seçebilirsiniz. Eğer görsellerden bir tanesini çok sevdiyseniz ve o görselin benzeri görsel üretmek istiyorsanız o zaman da üç noktaya tıklayıp buna benzer daha fazla görsel oluştur diyebilirsiniz efendim. Canva ile metinden görsel oluşturmak bu kadar kolay.
Metinden görsel oluşturmanın bir başka yolu da Canva'ya bir referans vererek görsel oluşturmak. Bakın uygulamalar kısmına, sol taraftaki uygulamalar kısmına gittiğinizde uygulamaların içerisinde Sihirli Dönüşüm isminde bir uygulama var. Bu uygulamaya ulaştığınızda tasarımınızdaki herhangi bir bileşeni referans vererek bir görsel oluşturabilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra bir referans vermem lazım. Ben şimdi bir kare ekleyeceğim tasarıma. Gördüğünüz gibi burada bir kare var ve ben bunun balon dokusuyla olmasını istiyorum. Aşağıdan basit bir e, prompt seçtim. Altın folyo ile kaplı şişirilmiş ve yansıtmalı parti balonları dedi. Şimdi yine görsel oluşturacak. Tabi burada promptu ne kadar detaylı girerseniz o kadar iyi sonuçlar alabilirsiniz. Yine görsel oluşturacak ama bu sefer benim ona verdiğim şekli referans alarak oluşturacak. Herhangi bir bileşeni, herhangi bir şekli, harfi ona referans olarak verebilirsiniz. Onu baz alarak bir görsel oluşturacak. Bakalım sonuç ne olacak? Gördüğünüz gibi kare bir balon oluşturdu. Balon dokulu e, bir görsel oluşturdu. Bu görselleri alıp istediğiniz gibi tasarımınızda kullanabilirsiniz efendim. Rengine, dokusuna, her şeyine siz karar verebilirsiniz. Bir başka yöntem ise metin yazarak görsel oluşturmanın bir başka yöntemi ise fotoğraflarda çalışan bir yöntem. Mesela ben şu fotoğrafı tasarıma ekleyeyim. Bu herhangi bir fotoğraf. Düzenleme kısmına gittiğinizde bakın burada sihirli stüdyo araçları var. Sihirli stüdyo araçlarının içerisinden sihirli düzenlemeyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu fotoğraf büyüdü ve yeni bir panel açıldı. Burada diyor ki fırçayla seçtiğiniz yere hangi görseli oluşturmak istiyorsanız onun metnini yazabilirsiniz. Ben buraya ne olmasını istiyorum? Mesela bir çerçeve olmasını istiyorum. Ahşap çerçeveler olmasını istiyorum. Çerçevelerin siyah olmasını istiyorum. Siyah ahşap çerçeveler eklemesini istiyorum efendim. Oluştur dedik. Gördüğünüz gibi metinle görsele bir çerçeve eklemiş oldum. Tabii ki ben basit bir prompt yazdım. Siz promptları detaylandırarak tam olarak istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Bitti diyoruz. Bakın bu görselin bir parçası olarak buraya bir ahşap çerçeve eklendi. Bu üç yolu kullanarak metinden görseller üretebilirsiniz.